Denizler. Göz alabildiğine uzanan masmavi hayaller. Dünyamızın bize sunduğu en heyecan verici güzelliklerden biri. Yaşayan her insan için ayrı bir anlamı var denizin. Uçsuz bucaksız bir denize baktığınızda siz neler hissediyorsunuz? Huzur mu? Peki ya özgürlük? Belki de macera. Bizim için denizler, kurduğumuz ortak hayalleri simgeler. Güç birliği ve dayanışmayı, irade ve cesareti. Denizle uyuyor, denizle uyanıyoruz. Denize kulak vermek bizim yegane sırrımız. Onu dinlemek, ondan öğrenmek. Denizde size uzanan dost eli olabilmek için denizin en yakın dostu olmak gerektiğini biliyoruz. Denizin de bir dili olduğunu, denizin dilini bilmek, onunla aynı dilden konuşmak gerektiğini. O yüzden denize soruyor, denizden öğreniyoruz. bin dokuz yüz doksan beşten bugüne varımız yoğumuzla Türkiye'nin denizlerdeki gücü olmak için çalışıyoruz. Daha ilk günden en uzak, en mavi ufuklara diktik gözümüzü. En derinlere dalarken en yüksekleri hayal ettik. Zor olur diyenlere zoru sevdiğimizi söyledik. Güç olur diyenlere güçse tam bizim işimiz dedik. Ve işimize duyduğumuz sevgi ve ekibimize duyduğumuz güvenle Türkiye denizlerini aşarak dünya denizlerine uzandık.
Türk bayrağını uluslararası sularda gururla dalgalandıran Aras, bugün deniz inşaatı, offshore sektörü ve sualtı operasyonlarını içeren kapsamlı bir deniz hizmetleri portföyüne sahiptir. Firma bünyesinde en son teknoloji ve en ekonomik yöntemlerle mendirek inşaatı, bloklu keson sistemli rıhtım ve iskele inşaatı, deniz tabanı tarama ve tesviye, H D P, G R P, çelik, beton, petrol ve doğalgaz boruları tesisatı, enerji ve haberleşme kabloları döşeme, offshore jeoteknik saha etüdü, batimetrik harita hazırlanması ve sualtı hizmetlerini kapsayan geniş bir alanda birinci sınıf hizmet sunulmaktadır. Uluslararası Kurtarma Birliği asil üyesi de olan Aras, Uluslararası P and I kulüpleri tarafından gemi kurtarma ve enkaz kaldırma alanlarında Türkiye'nin en önde gelen özel şirketi olarak tanınmaktadır. Şirketimiz Lüksemburg merkezli The Ship Owners Mutual Protection and Indemnity Association'ın yüz milyon dolar değerindeki gemi kurtarma sorumluluk poliçesine sahiptir. En zor günlerinde müşterilerimizin yanında olmakla görevli uzman personelimiz, bugüne kadar pek çok enkaz kaldırma ve enkaz azaltma, yakıt çıkarma ve kurtarma, kargo çıkarma ve kurtarma, su altı operasyonları ve sörveyi, yedekli çekim hizmeti ve yüzer vinç hizmeti görevini başarıyla yerine getirmiştir. Petrol ve doğalgaz sektörü de firmamızın öncelikli çalışma alanları arasında yer almaktadır. Bunun yanı sıra şirketimiz, deniz operasyonlarını yalnızca insan açısından değil, doğa faktörleri açısından da ele alan çok yönlü değerlendirme kriterleriyle öne çıkmaktadır. Doğa, çevre ve insan hayatını merkeze alan kurumsal kimliğimiz, iş güvenliği ve çevre koruma prosedürlerini titizlikle uygulamamızı sağlamaktadır. Aras firması olarak gemi kazaları ve kıyı tesislerinden kaynaklanan kirliliğin önlenmesi ve kaza sonrası atık temizliği konusunda kurulduğumuz günden bu yana özenle çalışmaktayız. Kıyı ve deniz kirliliğine karşı yirmi dört saat koruma hizmeti sunan Aras Deniz İnşaat, ülkemiz resmi kurumları tarafından çözüm ortağı olarak görülmenin haklı gururunu yaşamaktadır. Çevre ve Orman Bakanlığı tarafından iki bin sekiz yılında yetkilendirilen şirketimiz, kıyı tesisleri risk değerlendirmesi yapmak ve acil müdahale planı oluşturmakla görevlendirilmiştir. Ayrıca Başbakanlık Denizcilik Müsteşarlığı tarafından verilen kirliliğin önlenmesi ve müdahalesi konulu seminer ve tatbikat düzenleme yetkisine sahiptir. yirmi yıldır geceli gündüzlü çalışarak edindiğimiz birikimi ülkemize hizmet için kullanmanın mutluluğunu yaşıyoruz.